Anlatılır. E, dönüyoruz hemen e, Selçuklu'nun yıkılmasından sonra Osmanlı döneminde bin dört yüzlerle beraber e, Abdal Musa e, Şenliği, e, şey, isyanı, özür dilerim, Kalender Çelebi isyanı, daha sonra Pir Sultan'la gelişen, Şeyh Bedrettin'le gelişen süreçte hep e, toplumun öteki kesimlerine e, ya da Kızılbaş toplumuna, Alevi toplumuna karşı e, büyük soykırımlar ve katliamlar sürüyor. Ama sadece katliam ve soykırımlarla da sürmüyor. Aynı zamanda hepimiz biliyoruz ki karalamalarla, iftiralarla ve aşağılamalarla süren bir şey. Daha sonraki süreçte Yavuz'la beraber zirveye çıkan Çaldıran'da bin beş yüz on dörtte kırk bin yine Alevi Kızılbaş'ın katledildiği katliamdan sonra, yani daha öncesinde babası Fatih'le devam ediyor. Sonrasında oğlu Kanuni ile devam ediyor. bin sekiz yüz yirmi altılarda Kuyucu Murat katliamı var ki yani birçoğumuz biliyoruz. Kuyucu adını ve lakabını canlı canlı kuyulara doldurduğu binlerce Kızılbaş'ın üzerini örtüp katletmesinden alıyor bu lakabını. Kuyucu ismini oradan alıyor. E, daha sonra bin sekiz yüz doksan altıda, bin dokuz yüz dokuzda, bin dokuz yüz on beş yıllarında bu toprakların yine kadim halklarından, uluslarından olan Ermenilere karşı sürdürülen bir katliamlar e, devam ediyor. E, bu, bu katliamlarda aslında bir şey var. Bir, bir, belki de denk düştü dediğim gibi. Şimdi e, Alevi Kızılbaş toplumunun e, ve Kürt toplumunun belli bir kesimi aslında tarihin çeşitli dönemlerinde kendilerini e, idol seçtikleri, kahraman seçtikleri bir takım insanlar tarafından da katlediliyorlar. Burası çok önemli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Örneğin e, Mustafa Kemal e, sözde Kurtuluş Savaşı'nı başlatıp Sivas ve Erzurum'dan Ankara'ya dönerken uğradığı yerlerden bir tanesi çok özel olarak Hacı Bektaş Dergahı. Hacı Bektaş Dergahı'na geliyor ve Cemalettin Çelebi ile bir görüşme yapıyor. Postnişin kendisine o misafirliği sırasında eğer kurulacak olan yeni devlet şeklini, çünkü Atatürk bir yeni devlet kuracağını, bir yeni bir idare, padişahlığı ve hilafeti kaldıracağını söylüyor. O yüzden destek istiyor. O zaman Postnişin diyor ki biz diyor yüzyıllarca Osmanlı'dan çok çektik. Hem katledildik, hem karalandık, ötelendik, iftira edildik.
Eğer sen laik bir idare getirecek isen biz Aleviler olarak, Bektaşiler olarak e, kayıtsız ve şartsız seni destekleyeceğiz. Bu konuda antat kalıyorlar ve dergahın kasasından bin sekiz yüz altını bir kese içerisinde Mustafa Kemal'e veriyor. Kurtuluş Savaşı'nda kullanmak üzere. Ancak görüyoruz ki Sevr Antlaşması'yla Kürtlerin kazanılmış haklarını bile süreç içerisinde inkar eden bir Ankara yönetimi var. Yanına tek dil, tek din ve tek millet İttihat ve Terakki'nin düsturuyla yola çıkan bir Atatürk ve yandaşları var. Ve ilk Kurtuluş Savaşı sürecinde mücadeleye ön koşulsuz katılan Koçgiri coğrafyası ve Alevi coğrafyasının önemli bir kısmı Koçgiri'de sadece özerklikle ilgili ne kadar bugüne çok benziyor farkında mıyız? Özerklikle ilgili taleplerinin ve uluslararası anlaşmalarla e, altına imza atılmış haklarının verilmesi taleplerine karşı Koçgiri'ye Sakallı Nurettin Paşa önderliğinde, o detaylara çok girmeyeceğim, birçoğumuz biliyoruz, e, askerleri gönderiyor. Yetmiyor. bin dokuz yüz on dörtte, bin dokuz yüz on beşte Rum Pontus İmparatorluğu'nun olduğu topraklarda, Ermeni topraklarında her türlü talanı, tacizi, tecavüzü ve katliamı yapmış olan bir çeteci, bugünkü IŞİD çetelerine benzer bir çeteciyi e, Topal Osman ve çetelerini de Koçgiri'nin üzerine sürüyor. Ve Koçgiri'de e, bin dokuz yüz yirmi bir yılında Mart sonuna doğru e, beş yüze yakın Koçgirili'nin öldürdüğü, öldürüldüğü, yüzlercesinin içeri atıldığı, yüzlercesinin sürgün edildiği bir katliamlar süreci yaşanıyor. Şimdi egemen devletin ve sistemin bakış açısındaki zihniyet değişmediği müddetçe karşısındaki gücün Kızılbaş olması, Kürt olması, Alevi olmasının devlet erkini elinde bulunan sömürücüler ve gericiler, baskıcılar tarafında pek bir önemi yok. Çünkü bakıyoruz ki hemen ardında daha önce Kızılbaşlara karşı, e, Alevilere karşı sürdürdüğü katliamları işte bin dokuz yüz on beşte Ermenilere, daha öncesinde Rum Pontus'a, bin dokuz yüz yirmi beşte de e, Zilan'da, bin dokuz yüz otuzda Ağrı katliamlarında da diyelim ki sadece Kürt ulusuna yönelik olarak katliamı gerçekleştiriyor. Yani devlet erki için, egemenler için karşısındaki gücün salt Alevi olması, salt Kürt olması, salt başka bir ulustan olmasının bir önemi yok. Önemli olan devlete, sisteme, baskıya, sömürüye ve egemenlere karşı duran, karşı çıkan Bunlara karşı olan bir genel bakış. E, aynı anlayışla bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim'de çok büyük bir katliam gerçekleştiriyor. Hepimiz biliyoruz. Teferruatlarını, detaylarını anlatmayacağım. Hasan belki sadece travmalarla ilgili, kitabıyla ilgili tanıtımda bulunacak. Ama Aralık ayını aynı zamanda Maraş'ın, Roboski'nin cezaevlerinin de olduğu bir ay olduğu için Maraş'la ilgili ve diğer yerlere günümüze gelmek istiyorum. Çünkü yani şimdi biraz önce Maraş'ın sokaklarını, Maraş katliamını izlediğimiz vakit hepimiz televizyonlardan, medyadan, sosyal medyadan görüyoruz. Şu an Cizre'nin, Nusaybin'in, Silopi'nin, Şırnak'ın Maraş katliamındaki o görüntülerden herhangi bir farkı var mı? Ben göremiyorum. Ve o yüzden yutkunurken, konuşurken zaten zorluk çekiyorum. Ama yine de dediğim gibi unutmamak adına, e, zira yıllar yılı devlet e, Kürtlerden, Ermenilerden, Alevilerden, yani katliama tabi tuttuğu toplumsal kesimlerden, ister inançsal kesimler olsun, ister etnik kesimler olsun, bunlardan hep bir şeyi istediler ve yanına çektikleri bazı yandaşlarla beraber. Yani her ağacın kurdu kendi özünde olan bazı hainlerle beraber unutun dediler ve kaşımayın dediler. Yıllarca Koçgiri'yi unutun dediler, kaşımayın. Dersim'i unutun, kaşımayın. Ermeni meselesini unutun, kaşımayın. Maraş'ı da unutun, kaşımayın dediler. Şimdi hamile kadınların karınlarının deşildiği, ceninlerin öldürüldüğü, sekiz dokuz yaşındaki çocukların ağaçlara çivilendiği ya da kaynar kazanlara atıldığı, e, bu cinayetleri, bu katliamları, bu vahşeti nasıl unutacağız ki? İnsan olmanın gereği olarak unutma şansımız zaten yok ve bize yıllardır bunu unutturmak istiyorlar. Ve biz unutunca da bir şey daha yapıyorlar, yeniden hatırlatıyorlar arkadaşlar. Bakıyoruz, der Koçgiri'yi unuttuk, Ağrı'yı hatırlattılar, Zilan'ı, orayı unuttuk, Dersim'i hatırlattılar, geçti Ortaca'yı hatırlattılar, Malatya'yı, Reyhanlı'yı hatırlattılar, Antakya'yı hatırlattılar, sonra Maraş'a geldik. Ama Maraş'a gelmeden önce birazcık bakmak lazım. Niçin Maraş? Neden Maraş? Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarından itibaren altmış sekizli yıllarda özellikle Fransa kökenli, Avrupa kökenli <clears throat> bütün dünyada sol rüzgarların yükseldiği bir dönemde çok doğal olarak bunun Türkiye'ye de e, yansımaları oldu. E, altmış sekizli yıllarda Türkiye Gençlik Hareketi dediğimiz Denizlerin, Mahirlerin ve İbrahimlerin başını çektiği e, o devrimci potansiyel e, üniversite öğrencileri ağırlıklı, oradan da köylere ve de fabrikalara örgütlenen gençlik hareketiyle beraber Türkiye'de de bir sol rüzgar esmeye başladı.
Ne zaman ki Türkiye'de zaten hangi top, tarihsel kesite bakarsak bakalım toplumsal muhalefetin ki yükseldiği her dönemde de mutlaka bir darbeyle e, bu toplumsal muhalefet budanıp önü kesilmeye çalışıyor. Hemen on iki Mart yetmiş bir darbesiyle e, ne kadar sol, sosyalist, Alevi, Kürt ya da Ermeni ya da Süryani ne kadar muhalif kesim varsa bunlar içerilere tıkıldı. Burada bir iki örneğin Milli Selamet Partisi'nin o dönemdeki daha önce adı Milli Nizam Partisi olan Necmettin Erbakan hemen darbenin kısa bir süre öncesinde İsviçre ailesiyle kaçıyor. Ve hemen yetmiş üç seçimlerinden kısa bir süre önce de bizzat bir mektupla Türkiye'ye davet ediliyor. Daveti yapan on iki Mart darbesini gerçekleştirilen generaller. Çünkü bir şeyi görüyorlar. Yükselen sol rüzgarlar, e, sol muhalefetin karşısına sadece sağcı Adalet Partisi ile, sağcı ülkücü, ırkçı, milliyetçi Hareket Partisi ile bir karşı çıkışla asla engel olamayacaklarını, önüne geçemeyeceklerini düşünüyorlar. Burada din olgusunu devreye sokarak e, Necmettin Erbakan'ı bir mektupla İsviçre'den Türkiye'ye artık dönebileceğine, yasaklı halde olmadığına ilişkin bir mektupla davet ediyorlar. Ve e, Erbakan döndüğü vakit Milli Selamet Partisi'ni de seçimlere giriyor. Hepimizin bildiği gibi koalisyon ortaklarından birisi oluyor Ecevit'in. İşte Ecevit deyince o zaman Maraş öncesine iyice birazcık daha bakmak lazım. Birçoğu insanın Cumhuriyet Halk Partisi'ne o dönemde oy veren, soldan etkilenen, solda olan, yelpazede olan binlerin, bugünlerde de yine aynı hataları yapan bir takım insanların dağa taşa adını yazdığı, Karaoğlan dedikleri Ecevit yetmiş üç ve yetmiş yedide koalisyon hükümetleri kuruyor. Ama yetmiş sekiz Maraş katliamında Başbakan Ecevit, biraz önce dikkat ettik mi? iki bin cezaevi katliamlarında hayata dönüş operasyonu dedikleri ve dünyada belki de e, çok bilmiyorum, bilenler varsa beni aydınlatsın ama devletin, Türk devletinin iki tane e, girişimini altını çizmemiz lazım. Bir tanesi dünyada başka hiçbir devlet örneğinde yok ki Dersim'de olduğu gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaş uçakları kendi vatandaşlarına bir başka ülkeye savaş açar gibi bombalar yağdırsın. Dersim'de olduğu gibi.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında savaş uçakları satın alınıyor. Türkiye Cumhuriyeti tarafından Türk Silahlı Kuvvetlerine. O savaş uçakları Dersim'de ilk kullanılıyor. Çünkü o süreçte başka bir başka bir düşman ülkeyle savaş yok. Tek düşman var: Dersim, Aleviler, Kızılbaşlar ve Kürtler. Ve Dersim'e bomba getiriliyor. Ve başka hiçbir devlet yok ki yasalar sonucu tutup gözaltına alıp tutukladığı, mahkum ettiği binlerce insanı, yani devletin güvenlik güçlerinin, adalet yapısının gözetiminde ve denetiminde onların kendi inşa ettikleri cezaevlerinde olan binlerce devrimciye karşı helikopterlerle, dozerlerle, vinçlerle, kimyasal silahlarla önceden hazırlanmış binlerce ceset torbasıyla saldırı gerçekleştirilsin ve orada e, olan özgürlük mahkumlarından onlarcasını katletsin. Bunlar çok önemli. Şimdi Maraş öncesinde de evet sol muhalefet var. Bülent Ecevit iktidara geliyor. Bir koalisyon iktidar olmasına rağmen ama e, muhalif kesimler e, çeşitli çatışma ortamlarıyla beraber bu mücadeleyi yükseltiyorlar. Sağda faşistler de ırkçılar da tabii ki boş kalmıyor ve Maraş sürecine geliniyor. E, ne var? İşte Ecevit hükümeti görev aldıktan sonra, Nisan'dan sonra bir takım e, her gün yaşanan bombalamalar var. İşte Hamido e, Malatya Belediye Başkanı'na bomba gönderiliyor. Aynı zamanda o bomba e, Elbistan C H P ilçe başkanına gönderiliyor. E, o arada ülkücüler rahat durmuyorlar. Bir takım e, katliamlar yapıyorlar. Ankara'da örneğin yedi tipli gencin öldürülmesi var. İstanbul'da e, Beyazıt'ta bombalamalar var. E, fakat e, başka ilginç bir şey var orada. E, Alexander Peck diye bir adam var. Belki bir kısmımız duymuştur veya da hepimiz duymuşuzdur ama şimdi Alexander Peck Amerikan konsolosunun ikinci katibi. Orada görevli. İkinci katip olarak görevli. Maraş katliamı öncesi e, şimdi sayacağım illerde bir dizi toplantılar yapıyor. Bu iller Çorum, Amasya, haritayı gözümüzün önüne getirin. Tokat, Sivas, Erzincan, Malatya, Maraş ve Adana, Antep.
Alparslan Türkeş bu toplantılarla ilgili olan faaliyetleri Altın Hilal olarak değerlendiriyor. Beğeniyor, Altın Hilal faaliyeti olarak tam böyle bir yarım hilal şeklinde olan şehirler ve bu şehirler Alevi nüfusun yoğun olduğu şehirler ve Alexander Pech denilen e, Amerikan konsolosunun ikinci katibi o yaz aylarında, yetmiş sekiz yaz aylarında bu şehirlerdeki Adalet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milli Selamet Partisi'nin parti yöneticileriyle, ilçe yöneticileriyle, oralardaki meslek örgütleriyle, esnaf sanat kooperatifleriyle bir dizi basına kapalı toplantılar gerçekleştiriyor. En son toplantıyı Maraş katliamından yirmi gün önce yapıyor un fabrikasında ve sonra sırra kadem basıyor. Tıpkı bir sene önce bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Taksim'de otuz beş emekçinin o dönemki Interkontinental Oteli'nin ikinci katında silahlarla taranan insanların birçoğunun birbirini ezdiği ve daha sonra hiç kimsenin sorgulanmadığı ama iddialara geçen yabancı insanların Türkiye'yi elini kolunu sallayarak terk etmesi gibi Alexander Pech ve Paul Henze denilen kişiler de Türkiye'yi terk ediyorlar ve birkaç gün sonra Maraş katliamı, o bildiğimiz vahşet meydana geliyor. Katliamla ilgili neler yaşandığı birçoğumuz artık otuz yedi otuz sekizinci seneye girdik. Birçoğumuz onu biliyoruz ama burada bir iki nokta yine altını çizmekte, anımsamakta e, çok önem var. E, söylenen bir şey var işte, e, Maraş katliamı bir Alevi katliamıdır. Salt bu şekilde değerlendirirsek büyük bir yanılgı. Maraş katliamı Ecevit iktidarını, C H P iktidarını, sol muhalefeti işte önünü kesmeye yönelik. E, bu da değil. E, Maraş sadece işte Elbistan'da pazarcıkların Maraş'ta artık ticaretle ilgili çok güçlendikleri bir e, şehir olduğu için seçildi. Oysa bütün bunlar tek başına hepsi birer birer eksik tespitler ve yanlış e, sevgili dostlar. Zira Maraş emperyalistler tarafından ve onların Türkiye'deki işbirlikçileri tarafından MİT, C I A, kontrgerilla ve ırkçı faşistler, gericiler tarafından çok özel olarak ama hem ekonomik olarak, sosyoekonomik, hem kültürel hem de politik olarak iyi seçilmiş şehirlerden bir tanesiydi. Yani orada hem sosyalistler vardı, orada Kürtler vardı, orada Aleviler vardı. Toplumsal muhalefetin güçlü olduğu şehirlerden bir tanesiydi. Tam da oralarda bir Alevi-Sünni çatışması ortamı, Kürt-Türk çatışması ya da C H P'ye karşı bir çatışma üzerinden Başka bir bakış açısını başka bir yöne çekmek gibi de bir şey vardı. Asla bu doğru değil. Bunların hepsinin bütününü orada. Çünkü orada sosyalistler de öldürüldü, Kürtler de öldürüldü, Aleviler de öldürüldü. Gösteriş öyleydi ama fotoğrafın tümü öyle değildi. E, bu önemli e, bir tanesi. Asıl bence Maraş katliamındaki resmi olarak yüz on bir ölü, oysa yaşayanlar ve daha sonrakiler tarafından beş yüze yakın ölünün olduğu, yüzlerce binlerce Maraşlı'nın topraklarını terk ettiği, hatta hepimiz biliriz birçoğunun dönüp mezarlarını bulamadığı, mezar yerlerinin başkalarına satıldığı, yıllarca Maraş'a gidememe travmasını yaşandığı bir şeyde Ecevit, o adı dağlara taşlara yazılan Ecevit burada yine bir ön plana çıkıyor. Yine altını çizdirmemiz lazım gelen bir nokta var. otuz iki yıl boyunca Bülent Ecevit Maraş katliamı öncesi kendisine iki kaynaktan, bir tanesi bizzat C H P il yönetimi tarafından yapılan uyarılar var, yazılı. Maraş'ta bir tezgah hazırlandığını, çok kötü olaylar olacağını, bununla ilgili korku yaşadıklarını, kaygı yaşadıklarını ve duruma müdahale etmesi gerektiğini hem parti genel başkanından hem de başbakandan talep ediyor. İkinci önemlisi de Ecevit ölünce Can Dündar kendisiyle ilgili bir belgesel çalışması yapmak istiyor. Çalışma odasının çekmecelerinde hepinizin artık bildiği otuz iki yıl çekmecesinde sakladığı MİT'in, MİT'ten gelen, MİT'in bir kanadının ülkücülerle, o gericilerle birlikte Maraş'ta bir katliamı tezgahladığını, kendilerinin yani MİT'in o kanadının bu duruma müdahale edemediğini başbakanlar rapor ettikleri o belgeler çıkıyor. Kendi el yazısıyla da altında not var. Bülent Ecevit'in o notun altında hatırlatmanın. Diyor ki çok emin ve güvenilir kaynaklardan aldığım bir bilgi. Ama otuz iki yıl boyunca Maraş katliamı sırasında da sonrasında da kılını kıpırdatmayan bir Bülent Ecevit var. Şimdi sevgili dostlar, ben bu tür panelleri yaparken C H P'ye daha önce oy vermiş olan, halen yakın hisseden birçok dostumun bana bakış açılarında e, o e, birçoğunuzda gördüğüm sıcaklığı göremiyorum. Sanki C H P düşmanıymışım gibi, sanki Bülent Ecevit düşmanıymışım gibi benim için bireysel olarak, parti olarak e, öne çıkan herhangi birisi yok. Ama bu tarihi bir belge. Ve Bülent Ecevit otuz iki yıl boyunca onu çekmecesinde saklıyor ve müdahale etmiyor. Ama peki ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yirmi Temmuz'u hatırlamaya çalışın. Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ı birkaç saat içinde yüzde kırkını işgal etti.